Selam arkadaşlar. 8. sınıf LGS Matematik hazırlık derslerimizde bugünkü dersimde daire, daire grafiği ve çizgi grafiği olacak. Hemen 2 dakika içerisinde dersimizde işleyelim. Dairenin alan formülü arkadaşlar pi çarpı r kare. R burada yarıçap. Dairenin çevre formülü ise 2 pi r. O da eşittir pi r, yani çember ile aynı. Açısı alfa olan daire diliminin alanı ise pi r kare çarpı alfa bölü 360 olarak buluyorduk. Daire grafiği arkadaşlar verilerin bir dairenin dilimleri şeklinde gösterilerek oluşturulan grafiğe daire grafiği denir. Daire grafiği bütün oluşturan parçaları daha iyi gösterir. Dairenin tamamı 360 derece ve %100 olur. Buna göre oranlama yapıyoruz. Daire grafiği hazırlanırken toplam veriler 360 derece olarak şekilde her bir veri oranlanır. Yani %50 diyorsa 180 derece olur mesela veya %25 diyorsa 90 derece olur. Tamam 360 derece ise şu kadar x derece orantı olarak kurulur arkadaşlar, doğru orantı. Çizgi grafiği yatay ve dikey eksende verilerin kesiştiği yerler noktayla belirtilir. Noktalar çizgilerle birleştirilir. Verilerin artış ve azalışını göstermek için kullanılır. İşte hava sıcaklığı veya işte döviz kurları vesaire falan, borsa durumu bununla gösterilir arkadaşlar. Çizgi grafiği de gösterilir. Evet, örnek bir soru hemen çözelim. Aşağıdaki şekilde yarıçap uzunluğu büyük olan dairenin alanı yarıçap uzunluğu küçük olan dairenin alanı kaç katıdır demiş. Şimdi arkadaşlar küçük olan dairenin yarıçapı 1 birim, büyük olan 2 birim. Yarıçap büyük olanın alanı 12 birim kare çıkıyor. Yarıçapı küçük olan alanı 3 birim kare çıkıyor. 12 3'e böldüğümüzde 4 kat oluyor. Evet, başka bir bursluluk sınav sorusu. Aşağıdaki tabloda bir şirketin ortaklarının hisse oranları verilmiş. Bu tabloya ait daire grafiği aşağıdakilerden hangisi demiş. Arkadaşlar burada baktığımızda hisse oranı en küçük olan 5 ve diğerleri KLM'nin hisse oranı 5'in katı. Yani 48 katı, 36 katı, 25 ise 5 katı oluyor. O zaman ben %5'i bulursam diğerlerinin katı kullanarak bulabiliriz. %100 360 derece ise %5 x'dir deyip buradan doğru orantı kurup hemen x'in 18 derece olduğunu, yani N 18 derece oluyor arkadaşlar. Bunu bulduk. O zaman M 5 katı 90 derece olacak. L 6 katı 108 derece olacak. K ise 8 katı 144 derece oldu. Buna uygun daire grafiği arkadaşlar C şıkkında var. Doğru cevap Ceyhan olacaktı. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.